Ben arıyordum onun yerini. Kaç lira senin?
Kolay gelsin. Ne diyorsun anne?
Sağ ol. Pizza yapacağım oğlum. Hamur yok.
Oo, gene hamura başlamışsın, şöyle bakalım.
Bugün hafta sonu ya çocuklara.
Hı.
Pizza istiyorlar.
Pizza. Ev usulü pizza.
Sobada.
Ne yapacaksın şimdi? Bu hamuru nasıl yoğuruyorsun? Ne katıyorsun pizzanın hamuruna anne?
Hiçbir şey mayalıyım.
Ha, sadece mayaladın.
Mayalar.
Akşamdan mı mayal?
Sadece mayalı.
Bana da öğretti.
Yok, şimdi mayalıyım.
Sana da mı öğretti de?
Evet, öğretti yapışını.
Hı.
Yapar, yapar. Kaba kaba güzel olur. İncecik açarım onu.
Hı. Hamur. Burada mayalı hamur annem.
Mayalanacak.
Ha, mayalanacak mı şimdi?
Hı.
Ne zamana yapacaksın? Akşama mı?
Öğlen, öğlene yapacağım.
Öğlene mi yapacaksın? Tamam.
Attım.
Kaşar rendeliyorum. Pizza yapacağım. Çocuklar istiyor. Hı. Yeter mi? Yeter. Şu şey, salam, domates, sucuk, mısır, sos yapacağım. Bir tane sos yapacağım. Sobada pişireceğim. Domates sosu yapacağım.
Neyle yapacaksın? Ne koyacaksın içine?
İçine ne koyacağım? Domatesi çekeceğim işte. Pizza yapıyorum ya. Domateslerim de biraz küçük. Bahçemizin domatesi ya. Sos yapacağım. Küçük de daha kaç gün duruyor kız. Domates çekiyorum.
Evet.
Bu sos mu olacak şimdi? İçine ne konacak?
Bu sos. Baharatlarını koyacağım. Kekik, salça. Ya. Pizzanın sosunu yapıyorum. Domates doğruyorum şimdi. Bahçemizin bahçe domatesi. on ikinci ay oldu. Daha bahçe domatesi yiyor. Domates sıktım. Domates, pul biber, kekik, zeytinyağı, biraz salça, zeytinyağı. Domates biraz çok olsun sosu. Çok çok yapak. Dışarıda soba var ya. Biraz tuz atayım.
Tamam mı şimdi bu sos?
Tamam. Sosu da tamam. Hamurunu açacağım.
Tamam. Malzemeler de tamam. Bu ne? Kapya biber mi? Şu kırmızı.
Hmm, güzel. Dolaptan çıkarttım.
Dondurucudan. Bu mısır. Bu sucuk.
Bahçenin biberleri
Bu domates.
çözülsün. Yazdan koydum dolaba. Yeşil biber, kırmızı kapya biber. Bu da sosu. Hamurunu açacağım şimdi.
Selva Hanım.
Hamurunu açıyorum pizzanın. Pizzanın hamurunu açıyorum. Tepsilerim büyük. X X L tepsi.
X X large.
X X large pizza. Böyle küçük diye doyurucu. Bir şey yok hamurunda. Sade ama kabarır, yumuşacık olur. Özlü ya, geri birleşiyor.
Tepsi yağlandı.
Hepsi yağlasın biraz.
Şimdi malzemeleri koyacağız. Evet, önce
Tuzunu yanar.
önce sosu sürüyoruz.
Tuzunu alayım.
Tuzu iyi. Şu an en altına sos sürüyoruz. Normal domates sosu.
Domates, domates. Kendi ürünümüz. Bahçemizin.
Şimdi kaşarı atıyoruz.
Kaşarımı atıyorum.
Az bir şey. Önce biberler, kapya biber, yeşil biber. Hepsi tamamen göz kararı. Bir ölçüsü falan yok. İstediğimiz kadar.
Sobaya yakayım, hemen sürüyorum.
Bunlar fırına pişecekler şimdi. Güzel güzel. Evet, şu an pişiyor. Piştikten sonra kaşarlarını mı atıyoruz?
Hmm, kaşarlarını pişir.
Kaşarlar eridi, bitti. Pişti bu şimdi. Ha. Öbür tepsiyi getireyim.
Hmm.
Yüzüne
Kaşarını atınca ne kadar duracak fırında?
fırına süreceğim. Birbirine ya şey olan eriyene kadar, şey üstüne akana kadar. Pişti de kaşarlar erisin diye sürdüm. Sabahın içeriye mi kurak sobaya niye?
Teneke soba. Şimdi pişti pizzamız. Üçgen dilim yapıyoruz. Servise hazır. Tamam. Evet. Sıcak.
Sıcak elim yanıyor. Tepsiden şurası. Pizzadan da güzel oldu kömbe. Biraz pişti. Buhar çıkıyor. Çok güzel oldu. Pizzadan güzel oldu oğlum, bunu ye.
Hamurundan kömbe, pizza hamurundan kömbe de mi yaptın anne?
Hmm, çok güzel oldu.
Oo, ne biçim olmuş? Pasta gibi duruyor.
Hmm, bakın.
Çok güzel. Pizza nasıl? Devasa pizza.
X X large.
üç x, dört x mi bu? beş x mi? Vallahi süper. Dilim de burada. Bunu kim yedi?
Çocuklara koydum da yemedim. Birini yemiş.
Hı, çok güzelmiş. Verdin mi benim çocuklara da?
Verdim bir tepsi de onlara verdim.
Bir tepsi, iki tane kocaman pizza yaptın değil mi?
Hmm.
Bunun daha küçük pizza ne kadar biliyor musun anne?
Kaç lira?
<laughs> kırk beş lira.
Baba bu yüz lira o zaman.
Bu daha büyük. E, bu yüz lira tutar herhalde. Pizzacı da öyle sanırım.
Hmm.
Ama malzemesi zaten çok tutuyor ki güç yetmiyor. Kaşarına, sucuğuna zaten.
Ha.
Onlar da fazla bir kar etmiyordur muhtemelen.
Onlar yetmiyorlar canım. Çünkü masraflı.
Ya bayağı masraf. Şimdi sucuğu bakıyorsun, sadece sucuk al. Şu kullandığın sucuk kaç lira biliyor musun?
Sucuk, kaşar,
kırk yedi lira şey kullandığın Şahin sucuk.
sucuk, salam, mısırıymış, domates, her şey.
Sağlam bir sürü, çok masraflı aslında şey yapmak.
Hmm. Gel otur ye.
Güzel olmuş, eline sağlık. Yiyeceğim yiyeceğim.